Merhabalar herkese. Ben Aykut Balcı, Dünya Trendleri Podcast'in yapımcısı ve sunucusuyum. Bugün 12dakika.com etkinliğinde sizlerle podcastlerin markalar için öneminden bahsedeceğim ve bu konuda deneyimlerimi anlatmaya çalışacağım. Sizlerle yapacağım söyleşiye geçmeden önce, aktaracağım bilgilere geçmeden önce çok kısa kendimden bahsetmek isterim. Yaklaşık 20 yıldır radyo programları yapıyorum, içerikler üretiyorum ve aynı zamanda blog yazarlığı yapıyorum ve televizyonda da programlar yapıyorum. Ve şu anda da son 2 yıldır devam eden bir projem olan Dünya Trendleri Podcast'i sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Bir yıl bir hazırlık süreci geçti. Daha doğrusu deneme yayınlarıyla geçti. Ve pandemiyle birlikte de 2020 yılı içerisinde Dünya Trendleri Podcast yayın hayatına başladı. Dünya Trendleri Podcast'te dijitalde, teknolojide ve iş dünyasındaki trendleri konuşuyoruz. Her hafta, bazen haftada 2 kere bir konuğum oluyor, uzman bir konuğum oluyor. Dünya üzerindeki trendleri monolog halinde konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ben soruyorum, bazen konuklarım bana soruyorlar. Ve güzel şeyler öğreniyoruz. Ben öğreniyorum, dinleyicilerim de öğreniyor. Ve böyle büyüyen bir kitle haline gelmiş durumdayız. Ve gerçekten de seviyoruz podcast'te olmayı. Bir yandan da tabii radyo programlarım devam ediyor. Şimdi podcast'ler belki sizin ilk defa duyduğunuz bir mecra olabilir ki zannetmiyorum. Çünkü 2020 yılı podcast'ler için gerçekten çok önemli bir yıl oldu ve Türkiye için çok önemli bir yıl oldu. Çünkü 2020 yılının ilk 6 ayında, sonraki araştırmalara bakmadım, Türkiye dünya üzerinde en yüksek yükselişi gösteren ülke oldu podcastler açısından. Hem içerik üretiminde hem de dinleyici sayıları açısından ve dinlediğimiz podcastler açısından. Tabii bunun sebeplerinden biri podcast mecralarının bir takım satın almalar gerçekleştirmesi, dünya üzerinde büyümeleri, işte Spotify'ın, Apple Podcast'in, farklı platformların podcast'te yatırım yapmış olması bir anda herkesin dikkatini podcast'te çekmesine neden oldu. Ülkemiz için böyle oldu en azından. Çünkü dünya üzerinde çok güzel bir pazarı var podcast'in. Özellikle Amerika'da, Kuzey Kore'de, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde podcast'ler benimsenmiş durumda, mecra olarak çok fazla dinleniyor, takip ediliyor. Ve tabii ki bu yılın en önemli olaylarından biri de YouTube'dan bir YouTuber'ın Spotify'a milyon dolarlarca bir transferle transfer olmasıydı ve YouTube'daki içeriklerini Spotify'a taşımasıydı. Bu da özellikle podcast'lerin kilometre taşı açısından önemli bir gelişme olarak yerini aldı 2020 yılı içerisinde ve dikkat çeken bir durumdu.
Kısacası podcastlerle ilgili markalar ve podcastler tarafında markalara podcastlerin nasıl faydalar sağlayacağına geçmeden önce belki ilk defa duyanlar için podcast'i böyle bir tanımlayarak bir giriş yaparız diye düşündüm. Podcast'ler belli konularda fikir, görüş ve bilgi aktaran ses kayıtlarıdır. Kısacası böyle tanımlayabiliriz. Zaman zaman hiç bilmeyen insanlara bana sorduklarında YouTube'un seslisi deyip <laughs> geçiştiriyorum açıkçası. Podcast yayıncılığını daha geniş anlamda konuşacak olursak, radyo, yayın evi, gazetecilik ya da eğitim kurumlarında çalışan editörlerin ve bağımsız radyoların, sanatçıların ya da amatör kimselerin ürettikleri içerikler diye tanımlayabiliriz. Kullanıcılar tarafından akıllı cihazlarla, akıllı telefonlarla, bilgisayar gibi aygıtlarla takip ediliyor ve son dönem içerisinde araçlarımızın içerisindeki o akıllı hoparlörlerle, navigasyonlarla dinlenip takip edilebiliyor. Ve bu şekilde yayılan ses içerikleri olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bazı teknoloji editörleri ve yorumcular podcast'in 2000'li yılların ortalarındaki hızlı yükselişini 2006 yılında durdurmuşlardı. Yani 2006'da videonun ortaya çıkmasıyla, yükselmesiyle birlikte podcast'in ölümünü ilan etmişlerdi. Ama bu böyle gerçekleşmedi. Podcast hiçbir zaman ölmedi. Tıpkı radyonun ölmediği ve ölmeyeceği gibi. Podcast'ler bu mücadelede yerini kaybetmemiş, aksine daha da güçlenmiş ve kendisini bir araç olarak kabul ettirmiş durumda. Podcast yayıncılığı ilk dönemlerinde RSS temelli ve dağınık bir altyapıya sahip olduğundan içeriği ücretli abonelikler üzerinden satarak gelir elde etme mekanizması oluşamamıştır. Ve mobil cihazların ve bağlantı kalitesinin 2010'lu yıllarla birlikte artmasıyla birlikte hem geniş kitlelerin podcastlere kolay erişmesinin hem de gelir elde etmesinin yolları açılarak yayıncılığa da yeni bir soluk getirilmiştir. Şimdi markalar için neden podcast diye sorabilirsiniz bana. Ne gibi katkılar sağlar markalar için ve içerik üretmek isteyen işletmeler için de diyebiliriz. Şimdi dijitalleşen bir dünya var ve 2020 yılı gerçekten olağanüstü bir yıl yaşıyoruz bu yıl. Olağanüstü bir yıl yaşadık ve yaşadığımız dönüşümün büyüklüğü de herhalde tarif edilmez, inanılmaz ve tartışılmaz. Şimdi eğitimden sağlığa, finanstan eğlenceye, ticaretten medyaya kadar her alanda inanılmaz bir değişim yaşıyoruz. Bu dijitalleşen dünyada yeni pazarlama stratejileri arıyorsanız eğer, ki içinde bulunduğumuz dönem içerisinde birçok marka yeni pazarlama stratejilerine yönelmiş durumda. Podcast'ler gerçekten bu yeni pazarlama stratejileri içerisinde sizin için harika bir seçenek olabilir.
Podcastler çok yönlü, güçlü ve bilgilendiricidir. Ayrıca birden fazla farklı platformun içinde yayınlanmasıyla da marka bilinirliği açısından da size bir katkı sağlayabilir. Yani ne demek istiyorum? Bir podcast yayınladığınız zaman sadece bir yerde, bir mecrada yayınlıyorsunuz ve RSS sayesinde kayıtlı olan her yere podcast'inizi dağıtabiliyorsunuz. Apple Podcast'e gidiyor, Google Podcast'e gidiyor, Spotify'a gidiyor, Castbox'a, iHeartRadio'ya, Amazon'a, Deezer'a, aklınıza gelebilecek dünya üzerinde ne kadar podcast platformu varsa hepsine ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan yani radyodan farklı olarak dünyanın her yerine ulaşabilmesi açısından, en azından platformların, bağımsız platformların içerisinde yer alabiliyor olması açısından bir avantaj diye düşünüyorum. Şimdi herhangi bir pazarlama stratejisinin biliyorsunuz en kritik noktalarından biri, en kritik kısımlarından biri bir hedef kitlenize doğru şekilde ulaşmaktır. Podcast'te bunu yapabilirsiniz. Podcast'in en güçlü yanlarından biri doğru hedef kitleye ulaşmanızı sağlar. Neden? Çünkü belli uzmanlık alanlarında podcast'ler dinleyebilirsiniz. Mesela chatbotlarla ilgili, bisikletle ilgili, arabalarla ilgili, kitaplarla ilgili, aklınızı saatlerle ilgili, mesela şu kol saatleriyle ilgili bir podcast duyabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek birçok uzmanlık alanında trendlerle ilgili işte sayabiliriz, yani örnekleri çoğaltabiliriz. Podcast bulma şansınız var. Bu da doğru hedef kitle demek. Doğru hedef kitleye, hedeflediğiniz kitleye ulaşabilirsiniz. Podcast dinleyicilerinin yaklaşık 3'te 2'si ister bir satın alma işlemi gerçekleştirsin, ister tavsiyenize göre bilgi arıyor olsun, reklamlara göre harekete geçiyormuş. Bu da şu demek, yani reklamdan kastımız da şu demek. Pazarlamacıların, reklamcıların son yıllar içerisindeki en büyük problemlerinden biri reklamı izletememek, reklamı dinletememek. 3 saniyelere kadar inmiş durumda biliyorsunuz. Yani 3 saniyelik bir reklam yapmanız lazım ki tüketici o reklamı geçmesin. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Trendlere baktığımızda hikayeleştirmenin, yani içeriğin önemli olduğunu görüyoruz. Hikayeleştirme yapabileceğiniz en güzel mecralardan biri neresi? Podcast. Yani eğer bir hikayeniz varsa, bir markanın bir hikayesi varsa bu hikayeleri bir podcast kanalı açıp bu podcast üzerinden anlatabilir. Ya da bir podcast kanalına sponsor olup ya da bir podcast kanalına konuk olup orada dinleyiciyle bir bağ kurup bunu anlatabilir, kolayca dinletebilir. Hikaye işin içine girdiği zaman 3 saniye değil 50 dakika bile dinlenen podcastler var. 1 saati geçen, 2 saat olan bile podcastler var. Bu açıdan avantajlı diye düşünüyorum. Podcast Hareket halindeyken bir şeyler öğrenmek isteyenler için zamandan bağımsız ve tercih edilen bir alan yaratıyor gerçekten. Özellikle ben koşarken, yürürken, toplu taşımada mutlaka podcastleri dinliyorum, takip ediyorum ve bir şeyler öğreniyorum. Ve yemek yaparken özellikle yemek yaparken kadınların, tabii herkes artık yemek yapıyor ama kadınların çok çok işine yarayacak diye düşünüyorum. Şimdi dinlemek ücretsiz, bunu bir kez daha belirteyim. Bu açıdan da bir avantaj ve diğer aktiviteleri yaparken tüketilebilmesi çok güzel. Spor yapıyorsunuz, fitness yapıyorsunuz, bir oyun oynuyorsunuz. Arka planda podcast çalıyor. Bunu yapabiliyorsunuz. Burada YouTube'dan ya da videolardan, video içeriklerinden ayrışan bir durum aslında. Çünkü bir videoyu, YouTube'u izlerken ona odaklanmanız gerekiyor. Yani bir yemek yaparken aynı zamanda YouTube videosu izleyemeyebilirsiniz. Ama podcast'te bunu yapabiliyorsunuz. Ve sevdiğiniz bir podcast'i dinliyorsanız eğer aynı anda birden fazla işi yapma şansını da yakalayabilirsiniz. Biraz istatistiklerden bahsedeyim size. Son verilere göre birden fazla kanal ve platformda kullanılabilen yaklaşık 850 bin toplam aktif podcast var. Bu sayı artmış olabilir. Her gün artıyor. Bazıları da yani çöp oluyor. Bir iki bölüm sonra devam etmiyorlar ve podcast çöplüğünde yerlerini alıyorlar. Öyle söyleyelim. YouTube tarafına baktığımızda 31 milyon kanalla karşılaştırdığımızda bu durumu, podcast'i markanız için mükemmel bir pazarlama kanalı olarak konumlandırabilirsiniz. Yani 31 milyon 850 bin. Evet, podcast'ler şu anda YouTube kadar dinlenmiyorlar. Ama YouTube'dan veya video içeriklerinden çok daha fazla bir etkileşim olduğunu söyleyebilirim. Podcast dinleyicilerinin daha eğitimli ve gelir seviyesinin daha fazla olduğunu, toplam podcast dinleyicilerinin neredeyse yarısının üniversite mezunu olduğunu ve yine gelir düzeylerinin fazla olduğu da bildiriliyor. Toparlayacak olursam özetle önümüzdeki yıllar içerisinde markalar için gelecekte podcastler çok önemli bir mecra haline gelecek. Eğer markanız için henüz bir podcast yaratmadıysanız mutlaka o mecrada yerinizi almanız gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer podcast konusunda çok daha fazla bilgi almak isterseniz her zaman bana ulaşabilirsiniz ve Dünya Trendleri Podcast'i de zaman zaman dinlemeyi unutmayın. Bugün burada beni dinlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum.